seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız? Millet İttifakı'ndan yana kullanırdım. Neden peki? Şu anki iktidarın siyasal İslamcı düşünceleri, kara para aklama olayları, örtülü ödenekten milyonlar çalmaları yüzünden. Ben bu ülkede sokakta doğru düzgün yürüyemiyorsam bunun suçlusu şu anki iktidardır. <laughs> 15 yaşındayım, 2006'lıyım. 24 Mart 2006. Ben ay sonunu düşünüyorsam ailem yüzünden doğru düzgün et yiyemiyorsam, defter paramı haftalık açlığımı yemeden almaya çalışıyorsam bunun suçlusu bu iktidardır. Ben arkadaşlarımla hafta sonu çıkıp bir kahve içemiyorsam Çıkıp dışarıda dolma bahçe ya dolma bahçe giriş 10 lira benim cebimde para yok diye giremedim geçen gün. Aylık abonman yaptırıyor arkadaşlarım sırf yol parasını şey yapması için yol parasını açlık olarak kullanması için. Ben bunları yapamıyorsam ben rahat hissedemiyorsam benim ailem rahat hissedemiyorsa ben bu insansız bu iktidardır. Ben annemi bir buçuk sene boyunca gazetelerden iş ilanı aradım ya. Arkadaşlarımdan gazete toplayıp iş ilanlarına bakıyordum ya. Annem 37 yaşında iki evladı var. Anneannemle yaşıyor. Anneannemin eline bakmaktan ben sıkıldım ya. Hani ciddi mi arada sıkıldım artık? İşsizlik bir anda. Ya üniversite okuyacağım ileride. Teknik bölümdeyim şu an. E, makine mühendisliği okusan 3700 gibi komik rakamları iş veriyorlar sana. Okusam da bir şey olmayacağım yani. Boşuna okumaya gerek yok diye düşünüyorum artık ya. Okusam işsiz kalacağım. Annem babam sürünecek. Kardeşimin yüzüne nasıl bakacağım ileride. Hadi üniversiteye yolladılar beni. mezun ettiler. O kadar paralar döküldü. Ben sonra onlara nasıl karşılığını vermeyi planlıyorum? Asgari ücretle ya şuraya gireceğim ya buraya gireceğim ki evimin geçimini sağlayayım. Yok ki yani yok. Ümit göre bak saçımda 18 tane hak var ya. Arkadaşlarım da böyle. 15 yaşında benle eşit arkadaşım 3 ay önce şu aşağıdaki kafede çalıştı ya. Sırf ileride şey neydi okul harçlığını çıkarsın da çalışmasın annesinin babasının yüzüne bakmasın diye. Cebimdeki telefon kılıfı yırtıldı kılıf alamıyorum mesela. En basiti bunlar. Okul çantam altın sınıftan kalma. Altımdaki kutu halamlardan para alarak aldım. Daha niceleri bu, forman, bu formanın bu formanın yediği yok mesela. Bir haftadır bunu giyiyorum. <laughs> <laughs> durumumuz sıkıntılı. 3 bin lirayla 4 kişi geçiniyoruz. Başka bir şey var var. Allah kitap rızası için şu bizi görün. Telefon. ne olur? <laughs> ne olur iktidar partisine oy vermeyin. Ne olur? Kardeşim 11 yaşında ben 15 yaşındayım bunları ya parti deyince bir gencin ergenin